Merhaba arkadaşlar, Antakya Belediyesi Eğitim Birimi olarak derslere devam ediyoruz. Bugün sizlerle beraber Türk Dili Edebiyatı dersine devam edeceğiz. Ben Nadiye Seçkin Avcı. Şimdi daha önceden Milli Edebiyatı önceki dönemleri işledik. Cumhuriyet dönemi biliyorsunuz ki sınavda en çok soru gelen kısım arkadaşlar. Ee, soru sayısı azaltıldı edebiyatta. Önceki yıllarda elli altı idi. Son üç yıldır, dört yıldır e, yirmi dört soruya düşürüldü. Bunun dördü zaten Türkçeden geliyor. Bu geriye kalan yirmi sorunun dört beş tanesi Cumhuriyet döneminden geliyor arkadaşlar. O yüzden bizim için önemli bir dönem, çok soru gelen bir dönem. Şimdi bunlara bugün başlayacağız Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'na. İlk işleyeceğimiz konu Cumhuriyet dönemi şiir olacak arkadaşlar. Cumhuriyet dönemindeki şiiri şu şekilde iki ana başlığa ayıracağız. Onun üzerinden gideceğiz. Şiir konusunda kaç soru geliyor derseniz eğer, şiir konusunda gençler bir ya da iki soru geliyor. Yine aynı şekilde romandan bir ya da iki soru, hikayeden bir soru, bazen de tiyatrodan bir soru şeklinde oluyor soru dağılımı. Şimdi bugün önce Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nın genel özellikleriyle başlayalım. Cumhuriyet dönemi biliyorsunuz ki ne zaman başladı diye aslında sormaya çok gerek yok ama yine de bir tekrar etmiş olalım. bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'in ilanıyla aslında başlayan dönemdir. Cumhuriyet'in ilanının edebiyata olan yansıması, yani Cumhuriyet'in ilanı sonunda edebiyatta nasıl eserler verildi, nasıl değişime gidildi, işte o dönemi ayıran dönem Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'dır. bin dokuz yüz yirmi üçte başlıyor. Ne zaman bitiyor derseniz hala bitmedi arkadaşlar. Çok şükür <laughs> devam ediyoruz. Cumhuriyet'e devam ediyoruz. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'na devam ediyoruz bu alanda eser vermeye. Şimdi Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı deyince ilk dönemlerinden başlarsak tabii ki de hepsinde aynı anlayış hakim değil. Neden? Çünkü Cumhuriyet'in ilan edildiği ilk yıllarda daha çok işte dilde e, Türkçülük ya da ne diyebiliriz, konu olarak Cumhuriyet'in ilanı, Atatürk ilke ve inkılapları daha fazla işleniyordu. Şimdi artık günümüzde artık şiir anlayışları biraz daha bireyselleşti. Romanlar daha çok postmodernist, modernist romanlara döndü ki ilk başta bunlar milli edebiyat etkisiyle yazılan romanlardı çoğunlukla. Ee, bu açıdan hani Cumhuriyet dönemini tamamen bir genel özellikte toplayamıyoruz ama e, dönemlere ve başlıklara ayırıyoruz. Bu dönemlerin özelliklerine göre ayırıyoruz arkadaşlar. Cumhuriyet döneminde yine karşımıza şiir akımları çıkacak. Romanda bir anlayışı savunan kişiler çıkacak. Onları da yine gruplara göre ayıracağız. Şimdi ama çok kısa bir genel özellikten bahsedeceğim yine de.
İki ana başlıkta ele alınıyor arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi üç kırk arası daha çok milli edebiyatın etkisi olacaktı. Ve sonrasında kırk sonrası dönem toplumcu gerçekçi dönem. Hani kitaplarda genel olarak iki ana başlık budur. Atatürk ilke inkılaplarından bahsettik. Daha çok bu dönemde sürrealizm, fütürizm, varoluşçuluk, dışavurumculuk gibi akımlar ön planda olacak. Sade dil, günlük konuşma dili kullanılacak. Tabii ki bu dönemde hani herkes sade dil mi kullandı? Hayır, sade dil kullanmayan kişiler tabii ki vardı ama genel olarak sade dil diyeceğiz. Mesela bu dönemde Ahmet Haşim, Yahya Kemal eser vermeye devam ediyordu ve onlar biliyorsunuz ki daha çok aruz ölçüsünü kullanan kişilerdi. Ee, hani Cumhuriyet dönemi kadar sade günlük dilde kullanmıyorlardı. Ee, doğal olarak hani genel olarak sade dil diyeceğiz yine de. bin dokuz yüz kırka kadar hece ölçüsü, biliyorsunuz milli edebiyat etkisi demiştik. kırk sonrası serbest ölçü. Özellikle de birinci yeni dediğimiz bir grup var. Garipçiler diğer adı. bin dokuz yüz kırkta serbest şiiri savunacaklar ve bin dokuz yüz kırk sonrası dönem aslında onların e, başlattığı bu akımla birlikte devam edecek. Serbest şiir dönemi olarak. Bu dönemden itibaren farklı edebi topluluklar da ortaya çıkacak arkadaşlar. İşte o az önce bahsettiğim farklı edebi topluluklar kendilerine özgü şiir anlayışları olan ya da kendilerine özgü roman yazma teknikleri olan kişiler olacak. Geçelim şimdi. Cumhuriyet dönemi şiiri işleyeceğiz dedik. Cumhuriyet dönemi şiir arkadaşlar şu şekilde başlıklara ayrılacak. Bizim ilk işleyeceğimiz konu. Coşku ve heyecanı dile getiren metinler. Hatırlıyorsanız ilk başta metinlerin sınıflaması konusunu işlemiştik. Orada biz metinleri edebi metinler dediğimizde coşku ve heyecanı dile getiren metinler, olay çevresinde gelişen metinler ve öğretici metinler olarak zaten üçe ayırmıştık. Şimdi bugün işleyeceğimiz coşku ve heyecanı dile getiren metinler olacak. Bunlardan özsaf şiir anlayışıyla başlayacağız. İlk başlığımız. Daha sonra bu şekilde şiir anlayışlarını, kendilerine özgü özellikleri tek tek işleyeceğiz. Daha sonra da olay çevresinde gelişen, göstermeye bağlı da tiyatro, anlatmaya bağlı da roman anlayışlarını tek tek işleyeceğiz. Hazır mıyız? <laughs> Bayağı uzun bir konu bizi bekliyor arkadaşlar. Ee, ama konsantre olalım lütfen. Kesin soru gelen ve en çok soru gelen konu budur. Başlıyoruz. Coşku ve heyecanı dile getiren metinler dedik. Şiir. Özsaf şiir anlayışı. Özsaf şiir anlayışının temellerini arkadaşlar Ahmet Haşim ve Yahya Kemal atıyor. Bu iki ismi unutmayacağız. Çünkü edebiyatımızda kendilerine özgü şiir anlayışları olan çok güçlü şairler arkadaşlar. Özsaf şiirin oluşumuna etki ediyor görüşleri. Bunlar ne diyorlar? Sembolizm ve parnasizm akımlarından etkileniyorlar. Bunu savunuyorlar. Sanat sanat içindir diyorlar arkadaşlar. Ahenk ve biçim mükemmeliyetçiliği, çünkü özsaf şiirde musiki, biçim çok önemlidir. İkisinde de zaten bu özellikleri daha önce işledik. Kapalı anlam ve soyut anlam olacak arkadaşlar. Eserlerde daha çok, yani imgecilik ön planda diyebiliriz. İmge ve sanatlı söyleyiş tercih edilmiş. Hem hece hem serbest ölçü kullanılmış özsaf şiir anlayışında. Hem hece hem serbest ölçü var, hem de akımlar, kişiler bunlar. Bakın en kısa özet şekli budur. Bunları bilseniz soruyu çözersiniz. Şimdi bu akımda kimler var? İşte burada. Yedi Meşaleciler diye grubumuz var. Duymuşsunuzdur. Yedi Meşalecilerin hepsi özsaf şiir anlayışından etkilenmiştir arkadaşlar. Ahmet Hamdi Tanpınar, Necip Fazıl Kısakürek, Cahit Sıtkı Tarancı, Ahmet Muhip Dıranas diğer önemli isimleri özsaf şiirin. Başlayalım şimdi. Ee, başlamadan söyleyeyim. Bu isimlerin hepsinin neredeyse her yıl sınavda gelme ihtimali var. O kadar önemliler. Evet, Necip Fazıl Kısakürek'le başlıyoruz arkadaşlar. Necip Fazıl Kısakürek deyince aklımıza gelecek ilk şey mistisizm, yani mistik şiir anlayışı olacak. Mistik şair diye anılıyor zaten. Bu çok önemli. Tasavvufi, dini ve İslami eserler verecek. Yine bu diğerlerinden ayrılan bir özellik. Büyük Doğu ve Ağaç dergilerini çıkartacak. Madde ruh tezatı yine anahtar kelime diyebiliriz. Eserlerinde yalnızlık, ölüm konularını işliyor. Kaldırımlar şiiri çok meşhurdur, çok güzeldir. Okuyun, tavsiye ederim. Sakarya Türküsü, Çile şiirleri de önemlidir. Çile'yi zaten duymayanınız yoktur diye düşünüyorum. Yani Necip Fazıl eşittir Çile şiir kitabı diyebiliriz arkadaşlar. Hece ölçüsünü kullanmış. Şimdi eserlerine geçiyoruz. Eserlerinde yine en önemli olanları renkli yazdım. Daha çok onlara değineceğim aslında diğer şairlerde de gençler. Ee, siz yine diğerlerine, hani diğer eserlerini de ayrıntılı bakmak istiyorsanız orada bir durdurup iyice bir okuyup <laughs> sonra devam edebilirsiniz. Şimdi en önemlisi Çile dedik. Onun dışında Kaldırımlar, Sonsuzluk Kervanı, Örümcek Ağı, Ben ve Ötesi. Aslında hepsini çizmişsiniz falan, hangisi önemli diyebilirsiniz. Dediğim gibi Necip Fazıl her yıl soru gelmesi muhtemel kişilerden ve şiir kitaplarının hepsi önemli arkadaşlar. O yüzden hepsini bileceğiz. Bunları böyle bir şekilde kodlamamız lazım. Hatta okusak aslında bunları şöyle bir şiirlerden birkaç tane daha kalıcı öğrenmeler sağlamış oluruz. Hani tek tek şiir kitapları bu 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 ezberlemek yerine burada yazanlardan emin olun bir iki şiirini okuyun şöyle. Bu şiirlerini aklınızda daha iyi kalacaktır.
Tiyatroları Tohum en önemlilerinden. Nam Diğer Parmaksız Salih yine önemli. Bir Adam Yaratmak. Bu kadarı yeterli. Künye, Sabır Taşı yine bunlara da bakalım ama en önemliler renkler. E, hikayeleri çok fazla çıkmıyor. Birkaç hikaye tahlil vesaire bilsek de olur. Hani çok fazla çıkmıyor diye çok üstünde durmayacağım. Makale fıkrası önemli. Çöle inen Nur gençler çok önemli bir eseridir yine. Anıları ve e, anıları çok çıkmıyor ama otobiyografide yine kafa kağıdını bilmemizde yarar var. Otobiyografi neydi diye soracak olursak hemen yine işlemiştik ilk başta metinlerin sınıflamasında. Kişinin kendi hayatını anlattığı eserlerdi. Yani biyografinin e, kendi hayatını anlattığı şekli olacaktı. Geçtik. Ahmet Hamdi Tanpınar. İlk şiirlerinde hece ölçüsünü, daha sonra serbest ölçüyü kullanmış. Fransız şairlerini yakından takip edip sembolizmden etkilenmiş. Zaten bu sembolizm neydi? Özsaf şiirin genel özelliklerindendi. Ahenk şiirlerinde çok önemlidir yine özsaf şiirin. Musiki yine özsaf şiirin genel özelliklerindendir aslında. Esas Ahmet Hamdi Tanpınar'ı tanıtan şey bizim için rüya, bilinçaltı, zaman arkadaşlar. Bu üç kavramı bir arada görüyorsak aklımıza Ahmet Hamdi Tanpınar gelmeli. Rüya, bilinçaltı, zaman. Bu üç kelime eşittir Ahmet Hamdi Tanpınar. Yine çok önemli dizeleri var zaman kavramını anlattığı. Diyor ki ne içindeyim zamanın ne de büsbütün dışında. Bu dizelerle bize Ahmet Hamdi Tanpınar zaman kavramını çok iyi anlatmıştır. Yine çok güzel şiiridir. Okumanızı tavsiye ederim. Ee, ve ayrıyeten bir de şu cümleyi kullanmış. Tanpınar'ın önemli bir sözüdür yine. Şiirde sustuğum şeyleri roman ve hikayelerimde anlatırım demiş arkadaşlar. Yani aslında bu bize hani Ahmet Hamdi Tanpınar'ın romanı da aslında yine musiki, rüya, bilinçaltını anlamlandıracak şekilde yazdığını gösteriyor. Şiirleri kadar romanları da önemlidir. Hemen bakalım eserlerine. Romanlarından başlayalım. Huzur, Saatleri Ayarlama Enstitüsü, Sahnenin Dışındakiler, Mahur Beste, Aynadaki Kadın. Hepsi önemli arkadaşlar romanlarının yine. Hepsinin çıkma ihtimali var. Bilelim onun için. Şiirleri, Bütün Şiirleri adlı kitapta toplanmıştır. Öykü Abdullah Efendi'nin Rüyaları yine çok önemlidir. Denemede Beş Şehir önemli. Beş şehir deyince genel olarak gezi yazısına gidiyoruz. Hemen karıştırıyoruz ama beş şehrin deneme türünde olduğunu unutmayalım. Önceki yıllarda sınavda sordular. Hatta bu beş şehirde hangi şehirlerden bahsettiğini sordular arkadaşlar. Araştırmada on dokuzuncu asır Türk Edebiyatı araştırması önemlidir yine.
Evet, şimdi arkadaşlar Ahmet Muhip Dıranas'tayız. Yine Özsaf şiirin en önemli temsilcilerinden biri. Sembolizmin etkisinde kalmış, yine biçim, ses ve söyleyişe önem vermiş, ölçü ve uyağı şiirin önemli unsurlarından yapmış. Zaten bunlar Özsaf şiirin genel özellikleri. Hepsini taşıyor. Hece ölçüsünü kullanan şair heceyi yumuşatarak serbest şiir için ortam hazırlamış. Yani heceyi serbest şiire geçişte bir aşama olarak görmüş diyebiliriz. Halk şiiri geleneğinden ustalıkla yararlanmış. Yine bu önemli, halk şiiri geleneğinden yararlanması. Fahriye Abla, Olvido, Serenat, Kar. Bu şiir kitaplarının hepsi, daha doğrusu şiirlerinin hepsi önemlidir. Şiir kitabını çünkü şiirler adı altında bir kitapta toplamış. Ama bu eserlerin hepsini gençler sınavlarda karşınıza gelebilir. O yüzden iyi bilelim. Hatta mutlaka bence Fahriye Ablayı şiirini okuyun. Çok güzeldir. Ee, Kırık Saz adlı bir şiir kitabı çıkarmış yine. Bu şiir kitabında da Tevfik Fikret'in biliyorsunuz Rubab-ı Şikeste eseri vardı. O eseri sadeleştirerek yazmış. Tiyatro, Gölgeler, O Böyle İstemezdi. Yine bunlar da sorularda geliyor. Belki tek başına gelmez, yanına şiirlerinden birini verir ama çoğu geliyor arkadaşlar. Yani bilmemiz gerekiyor yine bunları. Ahmet Muhip Dıranas bu kadar sadece. Çok fazla da uzun değil. Cahit Sıtkı Tarancı'ya geldik gençler. Yine Fransız şairlerinin etkisinde, yine sembolizmden etkilenmiş, halk şiirinden yararlanmış. Burası yine önemli. Kendine özgü şiir tarzı var, hepsinde olduğu gibi. Hece ölçüsünü, deyimleri, tekerlemeleri kullanmış. Yani burada biraz halk edebiyatı etkisi görülüyor diyebiliriz. Ölüm korkusu ve yaşama sevinci ana temaları. Şimdi diyebilirsiniz ölüm korkusu ve yaşama sevinci birbirine çok zıt iki tema ama şiirlerinde en çok bu iki temayı kullanmış arkadaşlar. otuz beş yaş desem ki Abbas memleket isterim, gün eksilmesin penceremden önemli şiirleridir. Hani mutlaka okumuşuzdur ya da bir yerde duymuşuzdur. Şiirleri çok popülerdir arkadaşlar. Çok bilinir, dilden dile, dillere pelesenk olmuştur diyebiliriz aslında. Ee, yol, yaş otuz beş yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün der otuz beş yaşta mesela. Memleket isterim, gök mavi, dağ yeşil olsun vesaire diye devam eder. Güzel şiirlerdir. Yine okursanız daha çok aklınızda kalır, emin olun. Şiirlerinden Ömrümde Sükût, otuz beş yaş, Düşten Güzel Sonrası. Şiir kitapları bunlar. Tabii ki en önemli otuz beş yaş dedik. Mektup Ziya'ya mektuplar. Hangi Ziya'ya yazmış diye düşünürsek eğer, yine Özsaf şiir anlayışında yedi meşalecilerin içinde Ziya Osman Saba var arkadaşlar. Buradaki mektuplar ona yazılmış. Bunu da aklınızda bulunsun.
Geldik Yedi Meşalecilere. Özsaf şiir anlayışının içindedir. İçinde ele alıyoruz dedik bu grubu. Çünkü özsaf şiirin özelliklerinin çoğunu bunlar da taşıyorlar. Yine bir genel özelliklerine bakalım hemen. Beyanname ile ortaya çıkan ilk şiir topluluğu. Bakın ilk topluluk derse kim vardı? Fecrati. Beyanname ile ortaya çıkan ilk şiir topluluğu derse Fecrati, pardon <laughs> Yedi Meşaleciler diyeceğiz. İlk topluluk Fecrati, ilk şiir topluluğu Yedi Meşaleciler. Unutmuyoruz. Saf şiir anlayışı dedik zaten. Sanat sanat için bunlar da savunuyor. Şu yine üç kelimeyi unutmuyoruz. Canlılık, samimiyet, yenilik. Bu üç kelimeyi görürsek eğer hemen Yedi Meşalecileri işaretliyoruz gençler. Canlılık, samimiyet, daima yenilik aranmalıdır diyor. Bunu savunuyorlar. Batılı ilkelerle sanat yapılmalı, geleneksel temalar yerine yeni temalar bulunmalı. Yani artık şiirde konuları biraz genişletelim, yeni temalarda, yeni konularda şiirler yazalım diyor. Ve ne diyoruz? Batılı ilkelerle sanat yapılmalı, geleneksel temalar yerine yeni temalar bulmalı. Pardon, bunu söyledim. <laughs> Geçiyorum orayı. Hece ölçüsü yine Özsaf şiirde de vardı. Hece ölçüsünü kullanıyorlar bunlar. Orada çoğu serbest ölçüye geçiyordu ama bunların çoğu hece ölçüsü kullanmaya devam ediyor. Ve kısa süreli yankı uyandırmış. Aslında hedeflerini gerçekleştiremeden dağılmışlar. Neden? Çünkü hani herkes serbest ölçüye geçerken konu olarak farklı konulara giderken bunlar yeni bir şeyler yapmak istemiş, yeni konular getirelim demiş ama çok da başarılı olmamış. İçlerinde tek tek kendi başarısı olanlar var ama grup olarak bir arada kalamamışlar, dağılmışlardır arkadaşlar. Başlayalım Sabri Esat Siyavuşgil'le. Sabri Esat ev içi eşya tasvirlerinden sonra özellikle çevirileri ve edebiyatla yakından e, ilgilenen, daha doğrusu takip eden denemeleriyle bağlantıyı sürdürmüştür. Hani e, daha çok sonraki hayatının, e, şöyle hayatın sonlarında deneme yazmıştır diyelim. Cümleleri toparlayayım. E, en önemli eserine geleyim aslında. Çok fazla ayrıntılı çünkü çıkmıyor. Odalar ve Sofalar şiir kitabı. Bunu bilelim. En önemli şiir kitabı budur. Diğer eserleri çok fazla çıkmaz. Şöyle bir göz aşinalığınız olsun ama çok üstünde durulmuyor genelde. Odalar, sofaları unutmayalım. Yaşar Nabi Nayır deyince aklınıza gelecek ilk şey Varlık Dergisi arkadaşlar. Türk Edebiyatı'nın en uzun soluklu edebiyat dergisi nedir dersek Varlık Dergisi'dir arkadaşlar. Yaşar Nabi Nayır çıkarmıştır. Ee, ve şiirlerinde Onar Mısra, Kahramanlar ikisi de önemli çıkabilir. Öyküde Sevi Çıkmaz'ı da önemli diyebiliriz. Yine bilmenizde fayda var.
Tiyatrolarında İnkılap Çocukları daha ön plana çıkıyor. Köyün namusunu da bilsek olur yine. Ama Yaşar Nabi Nayır'ı yüzde doksan Varlık dergisiyle sorarlar. Kenan Hulusi Koray. Bu kişi Yedi Meşaleciler biliyorsunuz şiir topluluğu. Aralarındaki tek hikayeci arkadaşlar. Hikaye türünde yazmış yedi kişinin içinde sadece bu. Ve korku türünde de eserler yazmış. Yani korku ve esrar temaları içeren e, hikayeler yazan ilk kişi diyebiliriz edebiyatımızda korku hikayeleri. Nedir bu? Bahar hikayelerinde içinde korku ve esrar temaları işlenen hikayeler bulunuyor. Bir Yudum Su, Bir Otelde Yedi Kişi, ee, önemli öyküleri, romanları da çıkıyor. Osmanovlar özellikle önemlidir. Son Öpüşü de bilmekte fayda var. Yine kısa ama sorularda gelebilecek biri. Vasfi Mahir Kocatürk. Gençler aslında Koca Türk soyadından aklımıza hemen Türkçülük akımı gelsin. Şiirlerinde Türkçülük akımı ön plandadır yine. Ee, yine hece ölçüsünü kullanacak. Vatan millet sevgisi işleyecek eserlerinde daha çok. Tunç Sesleri şiiri en önemli şiir kitabı. Ergenekon yine önemli diyebiliriz. Bizim Türküler, Dağların Derdi. Bilmemizde fayda var bunları. Oyunlarında Yaman, On İnkılap, Sanatkar. Aslında üçünü de bilebiliriz ama en önemlisi On İnkılap diyebiliriz. Ee, Saz şiiri antolojisi bir de var. Şöyle e, burada incelemeleri özellikle yazdım. Vasfi Mahir Kocatürk araştırma ve inceleme alanında da çok eser vermiş. Bunu bilelim. O unutmayalım. Araştırmalarıyla tanınmış. Bunu bilelim. Cevdet Kudret Solok gençler. E, roman, tiyatro türünde daha çok eser veriyor ve edebiyat tarihiyle yine bu da ilgileniyor. Cevdet Kudret Solok, az önce de Vasfi Mahir Kocatürk dedik, edebiyat tarihiyle ilgilenen. Şiir kitabı Birinci Perde, Öyküde Sokak, ikisi de önemli diyebiliriz. Tiyatrolarında Tersine Akan Nehir, Danyal ve Sara, ikisini de bilelim yine. Roman Havada Bulut Yok. Yeterli, Karıncayı tanırsınız yine bilsek de olur. Ve araştırma alanında eserler olduğunu bilelim. Araştırma alanında en önemli eseri dersek Orta Oyunu diye bir eseri var arkadaşlar. Onu bilsek yeterli. Cevdet Kudret Solok'ta. Tersine Akan Nehir şurada en önemlilerden, Orta Oyunu da araştırmalarında önemli dedik. Evet, Muammer Lütfi Bahşi Yedi Meşale içinde yer almış ancak e, asıl mesleği avukat, avukatlıktır. E, çok fazla eser vermemiş arkadaşlar. O yüzden de çok fazla bilinmiyor grupta. Eserlerini de sormuyorlar. Sadece isim olarak Yedi Meşale'nin içinde yer aldığını bilelim.
Ve geldik Yedi Meşale'nin en önemli ismini en sona bıraktım. Ziya Osman Saba arkadaşlar. Ee, grubun en önemli ve gruba en sadık ismi Ziya Osman Saba'dır. Ee, çocukluk özlemi, ev, aile sevgisi, yoksal, yoksul yaşamlara karşı utanç, acıma, Allah'a kulluk, boyun eğiş, küçük mutluluklar gibi temalar işlemiş. Temaları görüyorsunuz bayağı bir uzun ve farklı konular. Ziya Osman Saba tüm insanların mutlu olduğu, herkesin hoşgörü içinde yaşadığı bir dünya özlemiyle yaşıyor. Bakın bu cümle belki normal bir cümle ama e, Ziya Osman Saba denince akla gelen cümlelerden biri diye özellikle yazdım buraya. Tüm insanların mutlu olduğu bir toplum, bir hayat, bir yaşam hayal ediyor. Yani aslında bu yönüyle Yunus Emre ve Mevlana'dan etkilenmiş, onların geleneğini devam ettirmiş diyebiliriz. Şimdi şiir kitaplarının hepsi önemli. Sebil Güvercinler, Sebil ve Güvercinler, Nefes Almak, Geçen Zaman. Öyküleri yine önemli. Mesut İnsanlar, Fotoğrafhanesi, Değişen İstanbul. Şimdi ne dedik? Yedi Meşale'nin en önemli ismi Ziya Osman Saba. Eserlerin hepsi önemli arkadaşlar. Ziya Osman Saba dışında diğer saydığımız isimlerden Ahmet Hamdi Tanpınar, Ahmet Muhip Dıranas, Cahit Sıtkı Tarancı, Necip Fazıl Kısakürek. Dördü de Özsaf şiirin çok önemli temsilcisi. Lütfen bunları çok iyi bilelim. Her yıl soru gelme ihtimali olan bir kısımdı burası.